Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Kral Şakir'in A R uygulamasını inceleyeceğiz. Yani arttırılmış gerçeklik uygulaması. Arttırılmış gerçeklikte inceleyeceğimiz kitap Kral Şakir'in altıncı serisi Dürümler Karışık. İşte kitabımız bu. Evet arkadaşlar, ilk olarak kitabın kapağında A R uygulamasını test edelim. Haydi gelin.
Hop!
Hop!
Sürpriz!
Aa, kitabın içinden çıktık. Nasıl yaptım ben bunu?
İşte yeni kitabımız. Yine çok güzel bir kitap oldu.
Bakın şimdi uçuyorum. Hohoy! Oh! Kitabın kapağı da sertmiş.
Arkadaşlar, bu kitabımızda hem maceralar var hem de aynen şu anda gördüğünüz gibi artırılmış gerçeklikte animasyonlar var.
Atıştırmalık gerçekliği ben de çok severim. Patlamış mısır mesela. Hem gerçektir hem de atıştırırsın. Hohoy!
Hadi vakit kaybetmeyelim. Maceralar bizi bekler. Durumlar karışık Necati abi.
Durumlar değil, dürümler karışık Şakirciğim.
Hop!
Dur, beni de bekle. Hohoy! Oo, aa, sıkıştım. Göbeğim sıkıştı. Ah benim canım göbeğim. İttir ittir. Oh!
Evet arkadaşlar, kitabın başında hangi sayfalarda A R uygulamasının çalıştığı gösterilmiştir.
Arkadaşlar, şimdi size bir soru. Bu macerada yaşadıklarımızın sorumlusu kimdi?
Ben değildim. Hep suçu bana atıyorsunuz. Bu sefer ben değildim gerçekten.
Tamam Necati abi, sakin ol. Sen değildin. <laughs>
Oh be, ilk defa ben değilmişim. Peki kimdi?
Bu macerada yaşadıklarımızın sorumlusu aniden gelen bir fırtınaydı.
Evet doğru.
Bizim ülkemizde aslında çok da fazla fırtına filan olmaz. Rüzgar ve yağmur birlikte olunca ooo hava bugün çok kötü der geçeriz. Ama son yıllarda bu kötü hava rolünü abartmaya başladı. Ani sel baskınları, toprak kaymaları ve hortum olayları giderek artıyor.
Hortum mu? Bak yine iş döndü dolaştı benim hortumuma geldi, gördün mü? Canım hortumum benim. Sen kötü bir şey yapmazsın, merak etme.
Necati abi, senin hortumundan bahsetmiyorum.
Başka kimin hortumu var? Beni kandırma Şakir.
Necati abi, hortum derken hani havada oluşan rüzgarla hani böyle döne döne ilerleyen şey var ya, ağaçları evleri yerinden söken, ondan bahsediyorum.
Oo, o çok kötü bir şey ya, evet. Benim dedemin bir lafı vardır. Hortum görünce kaçacaksın, dürüm görünce yiyeceksin.
Evet doğru, hortum gördüğümüzde hemen sığınacak güvenli bir yere gitmeliyiz arkadaşlar. Yoksa hortum bizi de uçurabilir.
Evet doğru.
Rüzgarın birçok çeşidi vardır. İstersen ondan da bahsedeyim yeri gelmişken. Mesela Meltem rüzgarı yüzümüzü okşayan, keyifli, hafif bir rüzgar türüdür.
Oo, çok severim. Böyle efil efil saçlarımı dalgalandırır Meltem. Zaten iki tane saçım var. Hoy.
Poyrazsa kuzeydoğudan eser, havayı soğutur, bizi üşütür. Onun kardeşleri Karayel ve Yıldız'dır. Bunlar da kuzeyli rüzgarlardır.
Evet, bunlar vuf vuf diye eserler. Bunları pek sevmem. Minicik kulaklarım üşüyor bunlar esince.
Lodos Poyraz'ın tam tersidir. Güneybatıdan gelir, sıcak bir rüzgardır, havayı ısıtır. Ama kuvvetli estiğinde çok güçlüdür. Çatıları, antenleri uçurabilir. Bu macerayı bize yaşatan muhtemelen kendisiydi. Lodos'un kardeşlerinin adları da Kıble ve Keşişleme'dir. Bu arkadaşlar da güneyden gelirler. Genellikle uslu çocuklardır.
Ya zaten adı keşişleme olan bir rüzgar ne kadar tehlikeli olabilir ki? Ha, isme bak, keşişleme, keşişleme, keşkül gibi. Ehay, keşkül dedim de aklıma geldi. Acıktım ben. Bir yere kaybolma. Beş tane keşkül yiyip geliyorum.
Bu halleriyle rüzgarları severiz. Bize çok da zararları olmaz. Ama fırtınaya dönüşecek kadar güçlendiklerinde onlara karşı biraz tavır almamız gerekir. Eğer rüzgarın esme hızı saatte altmış kilometrenin üstüne çıkarsa otomobilden hızlı gidiyor demektir ve tehlikeli hale gelir. yetmiş beş kilometrenin üstüne çıkarsa ortalıkta hiç dolaşmayın, hemen kapalı bir yere sığının. Hele de yüz kilometrenin üstüne çıkacak kadar sinirlenmişse gözüne görünmeyin arkadaşlar. Bundan sonrasına kasırga denir. Henüz bizde az görülüyor. Ama şu küresel ısınma işini ciddiye almazsak yakında kendisiyle tanışacağız demektir. Eyvah! Şiddetli rüzgar başladı. Aşırı sinirlenmiş her rüzgarda yapılacak en iyi şey kapalı bir yere girmek veya kuytu bir köşeye saklanmaktır.
Ya da bana tutunabilirsiniz. Hohoy! Yediğim keşkül tatlıları sayesinde aldığım kilolar yüzünden rüzgara karşı koyabiliyorum. Hohoy! İşte keşkülün gücü. Ay, oho, ay, aha, ay, ay uçuyorum ya.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ailecek pazardaydık. Pazar yeri bir acayip olmuş. Bütün tezgahlarda organik, köyden geldi, bizim bahçeden gibi etiketler var. Ben uzun zamandır gitmediğim için fark etmemişim. Kadriye söyledi. Meğerse son yıllarda herkes organik ve doğal ürünleri almaya çalışıyormuş.
Bizim çocukluğumuzda genellikle bahçeye ektiğimiz sebzeleri yer, ancak yetiştiremediklerimizi çarşıdan alırdık.
Ben çocukken bahçeye ektiklerimizi de yerdim. Çarşıdan aldıklarımızı da yerdim. Sonra çarşıyı da yerdim. Ne güzel günlerdi. Hohoy!
Her sabah dalından kıpkırmızı domatesleri koparır, kümesten daha sıcaklığını kaybetmemiş yumurtaları alır mutfağa götürürdüm.
Ben de künefe ağacından künefe kopartır yerdim. Dalından yeni kopartılmış künefe of! Sıcacık olurdu.
Künefe ağacı diye bir şey yok Necati. Kafamızı karıştırma.
Ama olsa ne güzel olurdu değil mi? Hohoy!
Küresel ısınma ve dünyadaki kirlilik arttıkça tarım alanları, orada yetişen bitkiler ve onları yiyerek büyüyen canlılar azalmış. Bir süre sonra bizler aç kalmayalım diye laboratuvarda bazı maddeler geliştirilmiş. Bitkilerin üzerinde deneyler yapılmış ve ürünler doğal olmaktan çıkmış.
Evet, mesela ben üç kollu domates görmüştüm. Hiç üç kollu domates olur mu? Domates dediğin iki kollu olur.
İki kollu da olmaz. Domatesin kolları olmaz Necati.
O zaman bu ne?
Ay!
Gel vatandaş gel. Organik ürünler burada gel. Teyze, amca, organik domates geldi. Hem de konuşuyor. Gel. Konuşsana domates.
Maalesef bu domates organik değil. Bir ürünün organik olabilmesi için tohumundan başlayarak hiç bozulmamış olması gerekiyor.
Domates kardeş, sen maalesef organik değilmişsin. Hadi sana güle güle. Hıh.
Bizim ülkemizde de ata tohumu, tohum takas gibi dernekler kurulmuş. Doğallığı bozulmamış tohumların üretimini arttırmaya çalışıyorlarmış. Demek ki neymiş çocuklar? Bizler anne baba olarak sizlere en sağlıklı şeyleri yedirmek için uğraşırız. Ama sizin de kendinizi korumayı öğrenmeniz lazım. Mesela abur cubur şeyleri yemeyi bırakın. Onların çoğunun içinde işte bu doğal olmayan yağlar, unlar kullanılıyor. Alışveriş yaparken en büyük, en kırmızı elmayı istemeyin. Üzeri lekeli, yamru yumru olduğu için çok yakışıklı görünmeyen ama organik olan elmayı isteyin.
Mühim olan dış güzellik değil, iç güzelliğidir her zaman. Aynı benim gibi. Hohoy. Zaten organik olan sebze meyveler daha da lezzetli oluyorlar değil mi?
Aynen öyle. Bu anlattıklarımı siz de herkese anlatın. Pazarda, markette organik ürünleri alın. Biraz büyüyünce bu konuda çalışan derneklere destek olun.
Tamam, ben herkese anlatacağım, merak etme. Yaşasın organik sebze meyve.
Hatta şu anda bir dernek kuruyorum. Adı da Organik Necati Derneği. O N D. Hepiniz tüm sebze ve meyve ve tatlılarınızı bana getirebilirsiniz. Ben hepsinin tadına bakıp size organik mi değil mi söylerim. Hohoy!
Dünyanın en güzel yerlerinden birinde yaşadığınızı unutmayın. Havamız, suyumuz, toprağımız güzel. Necati ne yapıyorsun?
Toprağa künefe ekiyorum. Künefe ağacı çıkacak.
Necati Hoca, Necati Hoca. Hiç topraktan künefe ağacı çıkar mı?
Tabii Necati Hoca durur mu? Patlatmış cevabı. Ya çıkarsa?
Arkadaşlar, sizinle paylaşmak istediğim ciddi bir konu var.
Oo, ciddi konulara bayılırım. Anlat Şakirciğim, dinliyoruz.
Hikaye annemin her şeyime ama her şeyime karışmasıyla alakalı aslında.
Annelerin birinci görevi karışmaktır. Bu çok normal bir durum. <laughs> Evet, devam et.
Geçen akşam tam yemek masasına oturacağım, bana böyle uzaktan uzaktan bakıyor.
Nasıl bakıyor? Böyle mi? Ha, gözlerini aça aça. Ben bilirim o bakışı. Anne bakışıdır o. Anne bakışına maruz kaldıysan eğer kesin bir şeyi yanlış ya da eksik yapmışsındır. Kesin. Söyle bakalım neymiş?
Hı, yemeğe oturmadan ellerimi yıkamamışım.
Ney? Ne diyorsun? yirmi üç numaralı anne kuralını çiğnemişsin. Yemekten önce eller mutlaka yıkanmalı Şakir.
Anneme dedim ki, iyi de ben sabah kalkınca ellerimi yıkamıştım. Yani devamlı el mi yıkayacağız anlamıyorum. Sabah yıkadım işte, bütün gün idare eder o.
Olur mu hiç? Her yemekten önce yıkamalısın ellerini Şakir. Ben günde yirmi kere yemek yediğim için kırk kere ellerimi yıkıyorum mesela. yirmisi yemekten önce, yirmisi yemekten sonra. Baksana, yıkaya yıkaya ellerim minicik kaldı. Hohoy, şaka şaka. Aa, bak sen şimdi dürüm dedin, ben acıktım.
Dürüm demedim ki ben.
Dedin, dürümler karışık Şakir. Benim hemen gidip dürüm yemem lazım. Sen beni burada bekle.
Neyse. Sonra annem dedi ki arkadaşlar, sabah bir kere ellerimizi yıkamak yetmezmiş. Etraf mikrop doluymuş, ellerimizi sık yıkamazsak onlar vücudumuza girer, bizi hasta edermiş. İyi de anlamıyorum dedim içimden. Minicik mikroplar nasıl zarar verecekler ki bana? Mantıklı gelmedi yani o anda. Ama yine de yirmi üç numaralı anne bakışından kurtulmak için kalkıp banyoya gittim, ellerimi yıkarmış gibi yaptım. Hemen masaya döndüm, hapur hapur köfteleri lüpletmeye başladım. Annem diye söylemiyorum, kendisi süper köfte yapar.
E anne bakışından sonraki en meşhur şey anne köftesidir, siz de bilirsiniz. <laughs> Neyse, çatalla yemek uzun sürüyor diye köfteleri elimle alıp ağzıma doldurmaya başladım. Annem dedi ki, bak ellerini ağzına sokup duruyorsun. Yıkamamış olsaydın bütün mikroplar midene gidecekti. Hiç sesimi çıkartmadım ama biraz korktum da. Ya haklıysa dedim içimden, ya gerçekten mikroplar elimden ağzıma, oradan da içime girdiyse?
Geldim geldim. Sonra ne oldu? Kesin annen haklı çıkmıştır.
Evet, haklı çıktı.
İşte bildim. Alkış. Hay, bunu bilmeyecek ne var? Zaten anneler hep haklı çıkar.
Daha sabah olmadan ben bir ateşlendim, alev alev yanıyorum. Acil hastaneye götürdüler. Doktor ne dese beğenirsiniz. Mikrop kapmışım. İlaçlar, iğneler. E aklım başıma geldi tabii. Artık öyle sokaklarda gezdikten sonra, otobüslerin içindeki boruları tuttuktan sonra, top oynadıktan sonra, kısacası her eve geldiğimde ve her yemekten önce mutlaka ellerimi yıkıyorum.
Evet, mikropları yok etmek için en etkili şey su ve sabundur. Bazen hızlı hızlı zıplamak da işe yarayabilir.
Nasıl yani?
Böyle zıp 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 zıp. Mikroplar üzerinden dökülür. Hay! Şaka yahu, şaka yaptım. Ben çok denedim, olmuyor arkadaşlar. Boşuna zıplamayın.
Arkadaşlar, temizlik çok önemli bir şey. Unutmayın, temizlik sağlıktır. Sağlığımıza çok dikkat etmemiz gerek.
Bak sen şimdi kazan dibi dedin ya, canım çekti.
İyi de Necati abi, ben kazandibi demedim. Aa, de- dedim, evet dedim. <laughs> Hadi gidip yiyelim. Ama önce...
Evet, önce döner yiyelim.
Hayır, önce ellerimizi yıkayalım.
Hadi o zaman, yuhu!
Arkadaşlar, biliyorsunuz bizim ailede böyle bilimsel şeylere en fazla kafa yoran benim.
Dürümsel şeyleri de kafa yoran benim, hoy! Usta, beş porsiyon dürüm çek.
Size bugün küresel ısınmayı anlatmak istiyorum. Büyükleri ilgilendiren bir konu gibi görünse de aslında bizleri daha çok ilgilendiriyor, biliyor musunuz? Çünkü bugün yapılan yanlış ve doğaya zarar veren hareketlerin kötü sonuçlarını gelecekte ne yazık ki biz çocuklar yaşayacağız. Eğer ne olduğunu anlarsak belki de engel olur, dünyayı kurtarırız.
Biri dünyayı kurtarmak mı dedi? İşte o benim. Necati adam. Evet, ne yapıyoruz da kurtarıyoruz dünyayı? Tüm dikkatimle seni dinliyorum.
Küresel ısınma denilen şey aslında basit. Dünyamızı saran atmosfer her yıl biraz daha ısınıyor ve iklimler değişiyor. Hava sıcaklığını arttıran biziz. Isınmak için kömür, mazot, doğalgaz yakıyoruz. Arabalara biniyoruz. Elektrik üretiyoruz. Hop, zehirli gazlar havaya. Bu durumda dünya da gittikçe ısınıyor tabii. Ne yapsın?
Klimayı açsın. Koskoca dünyanın bir kliması yok mu?
Maalesef yok Necati abi. O yüzden de dünyamızın ısınmasını başka yollarla çözmemiz gerek.
Yine iş başa düştü.
Hepimiz aynı takımdayız. El ele verip bu işi biz çözebiliriz arkadaşlar.
Ne yapmalıyız mesela?
Mesela araba yerine bisikleti seçeriz. Bulduğumuz her boşluğa fidan dikeriz. Açık kalan lambaları kapatır, kışın evde kalın giyinip az yakıtla ısınırız.
Birazcık burnum üşüyebilir ama ne yapalım? Katlanacağız. Dünyayı korumak lazım.
Bir de çöpleri azaltırsak var ya süper olur. Metal, plastik, kağıt gibi çöpleri geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Herkes günde on tane pet şişeyi toplasa ortalık tertemiz olur.
Ben tam on bir tane toplayacağım. En muhteşem dünya kurtarıcısı ben olacağım.
Sana güveniyorum Necati abi. Size de güveniyorum arkadaşlar. Az enerji, az çöp, çok ağaç. Biraz çalışalım üzerinde. Bakarsınız bir süre sonra kendi çevre örgütümüzü bile kurarız. Muhteşem Kral Şakir çevrecileri.
Yuhu!
Dünyayı güzellik kurtaracak. Doğayı sevmekle başlayacak her şey.
Küresel ısınmaya hayır, dürümsel ısınmaya evet. Usta, beş tane daha dürüm çek. Yapacak çok işimiz var.
Hoşça kalın.
Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere.